TÜRKİYE'Yİ etkisi altına alan kar yağışı sonrası vatandaşlar kardan hünerlerini sergiledi. İşte o görüntüler. Elazığ'da bir vatandaş üç metre yetmiş beş santimlik kardan adamıyla sezonun en büyük kardan adamını yaptı.
Evet. Vay kafaya bak. Ahmet Bey.
Etkili olan kar yağışının ardından Baskil ilçesinde bir grup vatandaş karlı manzaraların vazgeçilmezi kardan adamdan alışılmadık bir tasarıma imza attı. Rekor denemesi için dev kardan adam yapan vatandaşlar uzun uğraşlar sonucu sezonun en uzun kardan adamını yaptı.
İnşallah rekorlar kitabına girecek bir kardan adam. Ahmet Bey dikkat et, burnunu kırmayasın.
Metre ile ölçülen kardan adamın uzunluğu tam üç metre yetmiş beş santim çıktı. Telefonla kardan adamı çeken vatandaşın şiveli tanıtımı ise izleyenleri gülümsetti.
Hacı, Hacı kurbanım yavaş gözünü müzünü çıkarmayasın.
Ya Hacı Ahmet Bey sanki kafası biraz eğri ya.
üç yetmiş beş.
Kaç?
üç yetmiş beş.
Maşallah maşallah maşallah.
Dörde tamamlasaydı girerdi. Üç yetmiş beş girmez.
Valla biraz daha dur çalışalım. üç metre yetmiş beş santim.
Sanayi sitesinde ustalarsa kardan çırak yaptı, o anlar herkesi tebessüm ettirdi.
Evet sayın seyirciler, güzel oluyor sanayide, hoş.
Bakalım arkadaşlar. Evet, kardan çırak yapmışlar. Sanayi sitesinde ustalar kendilerine çırak bulamazken görüyorsunuz kardan çırak yapmışlar. Ne iş yapıyor? Kaynak yapıyor, kaporta yapıyor, tamir, elektrik, döşeme, her türlü iş elinden geliyor. Maşallah diyelim kardan adam.
Öte yandan kar yağışıyla birlikte Hazar Gölü de eşsiz bir güzelliğe büründü. O anlar trende yolculuk yapan vatandaşların cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Kar yağışının ardından aileler de engelli olan yakınlarıyla kar topu oynamayı ihmal etmedi.
Öyle acımasızlar işte.
Karakoçan ilçesinde de esnaf ve vatandaşlar bir araya gelerek kardan adam yaptı.
Güzel bir resim oldu kardan adamla.